Hoş geldiniz dostlarım, hoş geldiniz güzellerim. Nasılsınız? Evet, yine bir açılımla birlikteyiz. Ve yine iki destemiz var ve yine iki objemiz var. Konumuza gelince, aklımdaki kişi aşkını itiraf edecek mi? Evlilik düşünüyor mu? Sonumuz ne olacak? Evet, dediğim gibi iki destemiz var. Biri siyah renkli tarot destem, diğeri yuvarlak tarot destem. Obje olarak siyah tarot destem için şöyle şirin bir kalbim var. Onu seçebilirsiniz. Ve yuvarlak tarot destem için de Uğur böceğini seçebilirsiniz. Bunlar aslında katedral kartları. Bunlar da yakın dostluklar kartları. Evet, seçim sizin. Burada durdurup rezone olup öyle de seçim yapabilirsiniz. Ben dostluk kartlarıyla başlıyorum arkadaşlar. Yani kalp objemizle başlıyorum. Aklımızdaki kişi aşkını itiraf edecek mi? Aşkını itiraf etmeyenler için, ilişkisi olmayanlar için veya ilişkisi var, bir birliktelik var, adı konmamış, sevgisini itiraf etmemiş, evlilik teklifinde bulunmamış. Yani bunu platonikler de dinleyebilir. Sürecinizde ne var diye. Bunu birlikteliği var fakat bir itiraf, bir teklif olmamıştır. Onun için de dinleyebilirsiniz. Evlilik hariç her türlü ilişki tipi için dinlenebilecek bir açılım arkadaşlar. Ha, evlilik, evliliği olanlar da beni seviyor mu diye bakabilirler. Aşkını itiraf edecek mi noktasına. Evet, aşkını itiraf edecek mi? Aklınızdaki kişi aşkını itiraf edecek mi? Ve bir evlilik olasılığı, evlilik teklifi var mı? Hatta şöyle yine soralım. Bu birlikteliğin veya platonikseniz de düşün, düşündüğünüz bu kişiyle sonucunuz, sonunuz nereye varır? Sonuç ne olur ona bakıyoruz. Bu kez Laro Tarot'tan destek alalım. Bu kez öyle olsun. Destek kartı olarak Laro'yu alıyoruz.
Dileyenler buraları geçebilirler arkadaşlar. Ama geçmezseniz kartlara rezone olsanız sizin faydanıza olacaktır. Ben hızla alamıyorum maalesef, kusura bakmayın. Siz videoyu hızlandırılmış moda alabilirsiniz canlarım. Enerji kartlarımızdan alalım. Romantik melek kartlarımız. Aşk, aşk cevapları kartları. Melek rehberliğimize başvuracağız. Meleklerle yaşamak kartları. İkilem karşıtı kartlarından alıyoruz arkadaşlar. Lenormandlardan alıyoruz. Evet, burada durdurup ritüelinizi, duanızı yapabilirsiniz canlarım. Kartlara mümkün mertebe enerjinizi odaklayın, rezone olmaya çalışın. Bakalım aklınızdaki kişiyle durum neler olacak? Rabbimden niyazım odur ki ihtiyacınız olan tüm cevapları benim aracılığımla en doğru şekilde size akıtması ve ben de hakkıyla sizlere iletebilmemdir. Amin, amin, amin diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Bakalım. Aşkını itiraf edecek mi? Hmm.
Bu kişi burayı daha çok ex ilişkisi olanlar seçmiş olabilirler. Yani bir terk edilme, bir bırakıp gitme durumu var bu ilişkide sanki. Ve bu kişinin durumuna baktığımız zaman sanki sizi sırtınızdan bıçaklamış ve gitmiş. Belki bir boşanma da olmuş olabilir, bilmiyorum. Ee, yani bir ilişkiniz varmış, var olacakmış gibi ama olmamış, şaşırmışsınız ve bu ilişki bitmiş gibi bir durum olmuş. Şu an ilişkiyi bu kişi masaya yatırmış. Daha doğrusu aranızdaki durumu masaya yatırmış. İkilemde düşünüyor. Ee, ikiye ayrılmış durumda. Aslında uyanış kartı da gelmiş. Kıyamet kartı mahkeme kartına denk gelir. Yani ikiye ayırmış. İki, bakın kılıçların ikilisi ve kıyamet kartı. İki göz, iki ayrı alan. Ve gerçekten ikilemde ne yapacağını bilmiyor. Arada kalmış. Mantıklı kararlar vermeye çalışıyor. En doğru şekilde yapması gerekenin ne olduğunu düşünmeye çalışıyor. Mantıklı kararlar vermek noktasında kafası çok karışmış. Ee, sizin onun ruh eşi olduğunuzu düşünüyor. Bir birlikteliğiniz olmuş ve uzaklaşmışsa diyor ki evet sizi arayabilir. Çünkü siz onun için ruh eşiydiniz. Uzaklaşma kartınız zaten ters gelmişti. Ee, bu uzaklaşma bitecek, kendinize güvenin. Sabırlı olun, sadece bir süreç gerekiyor. Zorlu bir yoldasınız. Ama hani ne kadar zorlu gibi gelse de, ne kadar sıkıntılı gibi gelse de emin olun ki siz kendinize e, güvenir ve sabredersiniz. Bir şans var. Bu kişi gelecek, sadece kendinden şu an emin olma noktasında bir durumu var. Aşkını itiraf etme noktasında aşkını, aşkı var. Orası kesin. Ama gelip gelmeme, söyleme noktasında biraz size zaman gerekiyor. Peki evlilik olasılığınız var mı bu kişiyle? Evet, kendini beklemeye almış birisi var burada. Korkuyor. Acaba siz platonikseniz siz onu dostu olarak mı görüyorsunuz? Ya da biriyle dostluğu mu bozulacak? Sizi çok fazla düşündüğünü görüyorum ama şu an bir evlilik enerjisi alamadım bu kartlardan. Konuşma ihtiyacı var. Evet, inziva, asılmış adam, inzivaya çekilmek. Şu an bir geriye çekilmiş. Yani bir geriye çekilme demek ki uzaklaşma kartımız bildiğimiz uzaklaşmayı veriyor. Bir geriye çekilme var burada. Ee, ancak melekler seninle ve saflık ve sevgi de seninle diyor. Kendine yine güven duy kartı geldi. Bakın. Yani Kendine güven, güven duy. Sisteme güvenin. Sadece bu ilişkide sabır gerekiyor. Zamana bırak ve sabır kartımız. Ee, bu ilişki için bir cevap henüz yok. Bakın sabırla bekle ve zamana bırak kartlarımız. Yani hem güven hem sabırla bekle, birbirini tekrarlayan kartlarımız geldi. Yani o yüzden dolayı bu ilişki için biraz sabır, biraz zaman mevhumu söz konusu, enerjiler oturmamış. Kendine güven, güven duy. Bunun ilişkinin enerjilerinin oturması için bu ilişkiye zaman vermeniz gerekiyor. Sürecine zaman vermeniz gerekiyor. Evet, siz birbirinizin yarısısınız. Birbirinizi tamamlıyorsunuz, ruh eşisiniz. İletişim problemi var. Burada bir e, blokaj konmuş olabilir, bir engel oluşturulmuş olabilir. Bu blokaj henüz kalkmıyor. Ama bakın, bu içinde bulunduğu labirentten çıktığı zaman, o noktaya geldiği zaman birkaç kişi hayatından geçebilir. Eğer gerçekten istiyorsanız bekleyin. Fakat şu an için enerjide böyle bir şey yok. İkinci şans sürecinizde var. Şans ve bereket, ikinci şans, bakın kartlarımızı görüyorsunuz. Evet, sürecimizde böyle bir şey var fakat şu an değil. Zaman şu an değil. Peki sonucunuz ne olur? Adalet ve üçüncü göz. Yıldız kartı, başarı. Bakın sabırlı olursanız, evet, sizi bırakmak istemeyecek, size bağımlılık üretmiş bu kişi. Evet. Yine güven sorunu aş. Yani geçmiş ilişkilerinde problem yaşamış birisi var. İlişkinin e, bir kumar olduğunu, altından ne çıkacağını bilemediğini kendine söylüyor. Evet, güven sorununu aş yine çıktı. Bakın yine güven sorunu. İlişkiyle ilgili, ilişkilerle ilgili bir güven sorunu var. Güç sizin elinizde olacak. Ve sizin dengele, dengeleri oluşturmanız sayesinde ruh eşi kartımız gelmişti ve yirmi iki. Yani siz birbirinizin yarısısınız. Burası net. Ruh eşisiniz. Burası net. Bakın. Bu ilişkinin şansı var. Bunu rahat bir şekilde söyleyebilirim. Ama bu ilişkinin zamana ihtiyacı var. Eski ilişkide bir yaşanmış olan bir sıkıntı dolayısıyla ilişkiye yaşama korkusu olan bir insan var. Henüz evlilik vermedi ama bir ilişki düşünüyor. Ee, evet, ona kumar oynamak gibi gelse de size bir haber verecek.
Kendine bu hakkı tanımak istiyor. Aranızda telepatik bir etkileşim, bir iletişim olabilir. Bakın başarı kartı ve yıldız kartı birlikte geldi. Sizinle kesinlikle e, birlikte olmak isteyen birisi var. Bakın ama burada gerçekten bu kişinin bağımlılıkları var. Ve bu bağımlılık sizsiniz. Sonucu size bağlanacak. Daha doğrusu bağımlılık üretecek. Sizden kopamayacak. Çünkü sizin sonucunuza bakıyoruz. Yani bu kişi size gerçekten bağlanacak, bağımlılık üretecek ve ne zaman bir ilişkiniz olur, zaman olarak bize ne verebilir diye bir soralım. Zaman vermiyor, dengelen, dengelendiğiniz zaman diyor arkadaşlar. Yani ikinizin, daha doğrusu şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Ruh ikizisiniz. Eğer aynı tekamül boyutuna geldiğiniz zaman bu ilişki olacak. Dengeleriniz eşitlendiği zaman bu ilişki olacak. Bir zaman o, o yüzden vermiyor olabilir. Ama önümüzdeki bir altı aylık, altı haftalık zaman safhasında bu dengeler, bu e, dengelerin yerine oturması gerçekleşmeye başlayabilir arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, sizin açılımınız buraya kadar dostlarım. Beğenip abone olup yorumlarda katkıda bulunursanız çok sevinirim. Zil butonuna basarsanız bildirimlerden ilk haberdar olanlardan olacaksınız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz canım. Hoş geldiniz sevgili ikinci deste sahipleri. Evet, desteniz katedral destesi, objeniz. Uğur böceğim. Konumuz aklınızdaki kişi aşkını itiraf edecek mi? Evlilik olasılığımız nedir? Ve bu ilişkideki sonuç. Yani ilişki tipiniz ne olursa olsun, evlilik hariç. Yani evli olanlar da bana şu ana kadar aşkını söylemedi, itiraf edecek mi acaba diye soruyorsa onlar da bakabilirler. Platonikler bakabilir. Bir ilişkiniz vardır. <clears throat> Onun sizi sevdiğini düşünüyorsunuzdur, söylemiyordur gibi. Bunu merak eden herkes bu ilişki, bu açılımı dinleyebilir arkadaşlar. Şu ana kadar sevdiğini söylememiştir. Siz de dinleyebilirsiniz. Ee, evlilik teklifi bekleyenler dinleyebilir. Bu ilişkinin sonucu neye varıyor, nereye varıyor diye merak edenler dinleyebilir. Yani üç sorumuza da cevap arayacağız. İlk sorumuz, aşkını itiraf edecek mi? Bakalım aşkını itiraf ediyor mu? Ama evlilik teklifini dişiler yapmaz biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? O yüzden dolayı bu açılım daha çok Yani teklifi yapacak olan eriller olması gerektiğini düşündüğüm için öyle söylüyorum. Tabii dişi olarak teklif etmeyi düşünenler varsa saygı duyarız. Destek kartı olarak Laro Tarot'u kullanıyorum. Buraları dilerseniz geçin arkadaşlar ya da rezone olmak için, kartlara enerji yollamak için seyredebilirsiniz. Siz bilirsiniz. Sabırlı olup da kartlara odaklanırsanız tabii daha güzel rezone olursunuz. Onu da söylemek isterim. Çok hızlı açamıyorum maalesef. Benim de enerjim bu kadar. Üçüncü evim boğa, hareket evim boğa. Mars'ım retro. Ne yapabilirim, değil mi? Mars'ım boğada. Enerji kartlarımızı aldık. Şimdi aşk cevapları kartlarımızı alıyoruz. Devamında romantik melek kartlarımızdan alıyoruz. Şimdi sırada melek rehberlikleri kartları var. Ve meleklerle yaşama kartlarımız. İkilem karşıtlık kartları. Son olarak Lenormand'lardan alıyorum. Dilim artık birbirine dolanıyor. Bu üst üste dördüncü çekim oluyor. Çünkü buradan ayrılıp evime geçeceğim arkadaşlar. O sebepten sizin için çekimleri bir biriktirmek istedim. Buradayken çünkü çekmiş olduklarımı sizlere düzenleyip yollamıştım. Evet, durdurup ritüelinizi, duanızı yapabilirsiniz canlarım. Rezone olup enerjinizi yoğunlaştırın lütfen. Rabbimden niyazım odur ki ihtiyacınız olan tüm doğru cevapları benim aracılığımla sizlere aktarması ve benim de sizlere hakkıyla tüm cevapları verebilmemdir. Amin, amin diyerek başlıyorum.
Aşkını itiraf edecek mi? Hmm, güçlü durmaya çalışıyor. Sizi sezinlemeye çalışıyor, algılamaya çalışıyor. A-, sizi anlamaya çalışıyor. Çünkü siz onun için çok güçlü bir insansınız. Enerjinizi yakalamaya çalışıyor. Acaba onu seviyor musunuz, sevmiyor musunuz noktasında. Ve sanki sizden enerji mi alıyor bu kişi? Öyle gibi göründü. Sizin hakkınızda bilgiler edinmeye çalışıyor. Öğrenmeye çalışıyor. Tüm gözü sizin üzerinizde. Ama bir itiraf göremedik henüz. Evet, sizin onun diğer yarısı olduğunuzu düşünüyor. Bir hata yapmış muhtemelen. Onu affetmenizi isteye, istiyor olabilir ve e, sistem ona kaygılanacak bir şey yok. O sizi affedecek diyor. O bunu <laughs> duyuyor mudur bilemiyorum. Önderlik et. Hareket etmesi gerektiğinin farkında. Size dair duyguları yoğun. Sadakatli bir şekilde sizi seviyor. Yani sizin onun diğer yarısı olduğunuzu düşünüyor hatta arkadaşlar. Ee, sizi çok güçlü görüyor. Sizi e, çok gizemli, farklı görüyor, gördüğünü söyleyebilirim. Sizinle enerjisi çok yükseliyor bu kişinin. Ve e, yani tüm gözü sizin üzerinizde. Sizden emin olmaya çalışıyor. Fakat ne kadar emin olabileceğini tabii ki bilemiyor. Çünkü siz saklan, saklısınız. E, tam olarak sizden haber alamadığını söyleyebilirim. O yüzden dolayı burada bir aşk itirafı pek göremedim. Bakalım ev, e, bir birliktelik durumunda evlilik teklifi olur mu? Evet, bir ikilem. Çok çalışan bir insan. Çok işi var. Bir geçiş aşamasında ve bağlı olduğu birisi var gibi görünüyor. Evet, o bağlı olduğu kişiden kurtulmaya çalışıyor arkadaşlar bu. Ondan kurtulda, kurtulduktan sonra yeni bir ilişkiyi göze al, alacak gibi. Çünkü ya da bu kişiden, o bağımlılıktan kurtulup e, kurtulmuştur, kendini toparlamaya çalışıyordur. Çünkü bu kişi size aşık. Yani bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu kişi size aşık. Evet, sizi diğer yarısı olarak görüyor ve sizi inanın çağırıyor. Enerjisini size yollayan birisi var. Bir ayrılık yaşamış veya yaşayacak. Ve yeni bir hayat arkadaşı istiyor. Onu şifalandıracak, ona iyi gelecek birisini istiyor hayatında. <clears throat> Sizi düşündüğü zaman ferahlıyor, rahatlıyor, kendine geliyor. Hani ilişki onun için bir kumar olsa dahi bu kumarı oynamak isteyen birisini görüyoruz arkadaşlar. Sizi isteyen birisi var, size aşık olan birisi var. Ama bir evlilik göremedim şu an için. Peki sonucu, sonucunuz ne olur sizin?
Evet, bir bitiş sonucunda sizinle birlikte olmayı düşünen birisi var. Kesinlikle. Sonumuz ne olur? Siz devam edelim önce. Yani sizinle iletişime geçecek. Hayatındaki bu sıkıntısını bitirdikten sonra, yani size bir hata da yapmış, bu belli. Bir yanlış yapmış. Belki ilişki var, ilişkisi vardı. O yüzden dolayı sizi bıraktı gitti. Tekrar sizin, e, sizin onunla olan durumuna bir şans vermenizi, ilişkinize bir şans vermenizi isteyecek gibi görünüyor. Çünkü uzaklaşan oymuş. Öyle görünüyor arkadaşlar. Ve bağışlanmak isteyecek. Ee, tekrar ilişkinize şans vermenizi isteyecek. Aşk yaşamında, geçmişinde çok sorun yaşamış. Ve kendisiyle yüzleşip sizi sevdiğini kendine itiraf edecek bu kişi arkadaşlar. Çok ütopik gelse de, çok sıra dışı gelse de bu ilişkiyi istiyor. Bu ilişkide kesinlikle sizinle beraber olmak istiyor olarak görüyorum canlarım. Ee, ama ben soru soracağım açıkçası. Bu kişinin bir bağımlılığı mı var? Bağımlılığı ne noktada? Nedir? Anlamaya çalışıyoruz. Yani birçok bağımlılığı var. Güç bağımlılığı var. Ee, her şeyi öğrenme eğilimi var. Çok fazla yük yüklenmiş. Ee, bazı negatif şeylerle de ilgileniyor olabilir yani. Ve aşka bağımlı. Yani sizi istiyor, bu sizi kesinlikle istiyor arkadaşlar. Bu ilişki ne zaman olabilir? Sizin aşkınızdan emin olduğu zaman. <laughs> Peki ne zaman emin olacak? Onu affettiğiniz zaman. E, af dileyecek mi? Evet. Yani hiç değilse bir hareket olacak. Peki gerçek bir zaman istiyoruz. Gerçek bir zaman. sekiz hafta sonra gibi bir başlangıç olabilir. Yani burada sekiz hafta, bilemedim sekizli bir zaman zarfını veriyor bize. Ama bu kişi kesinlikle size duyguları var. Sizi istiyor, size aşık, sizinle birlikte olmak istiyor. Bir başkası kişiye e, onu kendi enerjisi altında tutmaya çalışmış fakat bundan o durumdan kurtulma noktasında elinden geleni yapıyor. Sürekli takibi altındasınız arkadaşlar. Sürekli takibi altındasınız ve sizin enerjinizle yükselen birisi var burada.
Ama enerjinizi çekiyor olabilir. E, hatta şunu söyleyebilirim. Bu kişinin enerjisi sebebiyle kendinizi halsiz dahi hissedebilirsiniz. Bu sebepten dolayı bu kişinin enerjisini alanınızdan temizleyin. Siz alanınızdan bu kişinin enerjisini temizlediğiniz takdirde bu kişi çok daha rahat bir şekilde size gelecek. Çünkü sizden besleniyor. Sizden beslendiği için de gelme, e, gelme ihtiyacı içerisinde ön safhada olmuyorsunuz. Sizinle yükselen birisi var. E, telepatik bir şekilde veya farklı bir şekilde bu kişi sizinle enerji bağı kurmuş. Bunu bilin arkadaşlar. Çok net şekilde bunu söyleyebilirim. İki kart, iki destemiz için de tam net cevaplar alamadık. Bir daha tekrar böyle bir açılım yaparız. Bakalım o zaman enerjiler nasıl? Belki değişmiş olur. Açılımınız buraya kadardı canlarım. Umarım beğenmişsinizdir. İhtiyacınız olan cevapları almışsınızdır. Beğenip abone olup yorumlarda katkıda bulunursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz canlarım. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.